Vücuttaki fazla kilolar eklemlere ekstra yük bindirir. Bu da altından kalkamayacağımız büyük sorunlara zemin oluşturur. Vücut ağırlığının fazla olması özellikle diz, kalça, omurga gibi yük taşıyan eklemler üzerinde yükün artmasına, kıkırdak yapısının aşınmasına, eklemlerin dejenerasyonuna neden olur. Peki bu etkiler sonucunda en sık karşılaştığımız eklem rahatsızlığı nedir? Osteoartrittir. Peki bu osteoartrit nedir? Eklemlerdeki dejeneratif eklem rahatsızlığı olarak halk arasında da eklem kireçlenmesi olarak bilinir. Osteoartrit ağrı ve hareket kısıtlığına yol açar. Obezite olan kişilerde iki kat daha fazla görülen bir hastalıktır. Fazla kilo ağır taşıyan eklemlerde mekanik stres oluşturur ve hastalığı tetikler. Osteoartritle vücuttaki herhangi bir eklem etkilenebilir. En sık etkilenen işte eklemler el, kalça, diz ve omurgadır. Osteoartrit eklem kıkırdak yapısında bozulma oluşturur. Bunun sonucunda eklem kıkırdağının altındaki kemik dokusunda değişiklikler meydana gelir. Kemikte bükülme, eklemler kenarlarında çıkıntılar, eklemlerin normal yapısını bozarak eklemlerin kısıtlanmasına ve ağrı oluşturmasına neden olur. Peki neler yapmalıyız? Düzenli egzersizlerle eklemin çevresini saran kasları güçlendirmemiz lazım. Bunun için de ilmihot karışımıyla biz masaj öneriyoruz. Ağrı kesici, iltihap atıcı, kireç çözücü macun ve kürler kullanıyor olmamız gerekir. Biz bunlar için de eklem macunu ve eklem kürleri diye hazırladığımız bazı kürleri tavsiye ediyoruz. Eklemlerdeki şişlik olduğu dönemlerde böyle bitkisel yağlardan ve hayvansal yağlardan hazırladığımız yesür diye bir macun şeklinde kürü o buralara sarıp sıkıca bandaj yapmayı söylüyoruz. Bunların en önemlisi de zayıflamak arkadaşlar. Zayıflamayla birlikte bu eklemlere binen aşırı yük sorunlarını kesinlikle ve kesinlikle çözmüş olursunuz. Selametle kalın.